Bir çiçekle yaz olmaz, gönül neşeyi bulmaz. Bir çiçekle yaz olmaz, gönül neşeyi bulmaz. Olmaz güzelim olmaz, olmaz güzelim olmaz. Bu yalancı dünyada bir çiçekle yaz olmaz. Bu yalancı dünyada bir çiçekle yaz olmaz. İnsan her yaşta sever, sevdim bahtiyarım der. İnsan her yaşta sever, sevdim bahtiyarım der. Yıllar gelir de geçer, yıllar gelip de geçer. Bu yalancı dünyada bir çiçekle yaz olmaz. Bu yalancı dünyada bir çiçekle yaz
Hadi gidelim kocacığım.
Gidelim hadi.
olmaz.
Gidelim yavrum, değil mi? Hayır bakır hesap.
Aşk olmasaydı şayet, yaşanmazdı nihayet.
Hadi.
Aşk
Hadi yavrucuğum.
Bırak be, nereye gidecekmişiz? Başka akşam gelirsin içeriz.
Bitti burası, başka yere git.
Ben gelmiyorum.
Hadi Sedef, hadi gülüm.
Be, ay. Başım dönüyor, bir uyusam.
Tamam, biraz sonra uyuyacağım.
Ben kendi başıma giderim.
Uzattın ama.
Ay aman!
Bozma ağzımızın tadını ha.
Hadi kalk, kalk.
Peşin söylemiştim, ben bu işte yokum.
Gidip içeceğiz daha, göbekler atacağız.
Ayıp ediyorsun Sedef! Bırakın beni!
Eğlence o biçim ha.
Bırakın be! Bırakın dedim size!
Yürü be, kafamızı bozma.
İstemiyor! Duymadınız mı? İstemiyor işte!
Bulaşma sen.
Zorla olmaz bu iş.
Çek git ulan.
Dükkanımızdan kadın kaldırmak kolay mı lan? Kendini ne sanıyorsun? Sen kendini ne sanıyorsun lan it?
Dur bakayım, nereye gidiyorsun?
Bırak beni! Bırak!
Bırak!
<laughs>
Gelmeyeceğim, bırak beni!
Gir şuraya. Gazla kardeş.
Allah belasını versin! Kaçtı bu üşütük karı! İçerideki müşteri parasını geri ister.
Canım öbür kızları ayarlarız onlara.
Hadi bu gece idare ettik. Ya sonra? Sedef gitti mi bizim dükkan söner be, havası kalmaz.
Haklısın patron. Yerin dibine girse bulacağı Sedef'i.
Bu sarhoş kafayla nereye gitsen aynı bela.
Uzağa mı gidiyoruz abi?
İşine bak.
Peki abi.
Hızlan biraz.
Benim yüzümden başı derde girecek. Yiğit adam bu Seyyid. Pavyona gelip giden pisliklere hiç benzemiyor. Yürekli.
Dedim ya, bu sarhoş kafayla nereye gitsen aynı bela. Gel. Biraz gayret. Olan biteni hiç düşünme. Uzan şöyle. Uzan üstünü örteyim.